Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün çok özel bir gün. Erkenden uyandık. Şu anda saat 6.30. Bugün Tayyar Bey'le evlilik yıl dönümü hediyelerimizi birbirimize vereceğiz. Birçok kişi de tahmin etmiş zaten benim hamile olduğumu arkadaşlar Instagram'da son attığım story'den sonra. Bunlar haberim daha 2 gün önce oldu arkadaşlar. Daha önceden planlanmış bir şey asla değildi. Son bir aydır kendimi hiç iyi hissetmiyordum. Sürekli ağlama krizleri böyle. Moral motivasyon bozukluğu. İlk şok olduğum andaki videolar da var elimde. Onları size bırakacağım burada. Sağlıklı gelir inşallah. Tayyar Bey'in tepkisini daha çok merak ediyorum açıkçası şu anda. Umarım her şey güzel olur. Şimdi kendimizi toparlayacağız. Duşa gireceğiz. Sonra da dışarı çıkacağız arkadaşlar. Evet, biz şimdi hazırlanıyoruz arkadaşlar. Beyaz bir elbise giydim. Tayyar Bey gelin gibi oldum baksana. Evet.
Ben damat mıyım o zaman?
Damat bu. Öyle bir ruj yapmışlar ki bak 2 kere duşa girdim dünden beri dudağımdan çıkmıyor Tayyar Bey, dövme gibi. Baksana banyoya girdim çıktım ruj hala dudağımda. Dalga yapmaya çalıştım ama asla tutmuyor arkadaşlar. Güzel de bir göz makyajı yapalım.
Evet arkadaşlar, herkese günaydınlar diyelim.
Günaydın Tayyar Bey.
Sabahın köründe.
Günaydın paşam. <laughs> Ya Tayyar Bey niye hava yapıyorsun?
Ben demek isterdim ama yapalım.
Nasıl olmuşuz?
Evet arkadaşlar, ikinci günümüz. Eyfel'de gün doğumunu seyredeceğiz. Sırılsıklam aşık olsam. Şu daha iyi be.
Öbür gözlüğü niye aldın ki?
Çok havalı duruyor ama.
<laughs> Çok çirkin. Bence onu takma. Ben de şuradaki topuzu indireyim mi kız? Senin o da inerse hiç bu sefer havan kalmaz.
Hey yavrum be. 23 Ağustos 2013. 10 yıl önce o zamanım beni acil servise görüyor ve bana abayı yakıyor.
Eldivenlerimi bulamıyorum Tayyar Bey. Benim hediyem burada Tayyar Bey.
Aşık olsam. Evet arkadaşlar, giyindik, hazırlandık. Şimdi gün doğumunu seyredeceğiz. Daha sonra kahvaltımızı yapacağız. Ve bakalım bugün bizi başka ne gibi maceralar bekliyor.
Evet, şimdi taksiye bineceğiz arkadaşlar. Tayyar Bey çiçeklerini de almışsın. Yemin ederim gelinlerden güzel oldun Tayyar Bey. Evet arkadaşlar, şimdi çekim yapacağımız yere geldik. Çok da güzel bir yer. Size de şöyle göstermek istiyorum. Bakın burada bir tane gelin var arkadaşlar. Seyredin. Ben de sana güzel bir hediye aldım.
Öyle mi?
Evet, arkanda.
Şuraya bekleyen atmak lazım.
Arkanda.
Gerçekten tahmin etmemişim ya.
He?
Hiç tahmin etmedim.
Az çok abi.
<laughs> Gerçekten.
Yorumlarda <laughs> yaparım dedim.
Çok yalan oldu değil mi?
Çok yazar olmuş diyenler oradan gördüm. Gözümden. Niye bana
Daha çok küçük. 6 haftalık. Evet. Kalp atışını duymadım.
buraya gelirken
Daha bir gün önce öğrendim. Bir gün önce.
bak
Evet.
çok güzel bir haber oldu gerçekten.
Sevindim.
Zaten biz 4. Çocuk istiyorduk. Demek ki bugüne nasipmiş evet.
Nasılmış?
Hadi bakalım. Ay, hadi. Vallahi gerçekten çok büyük bir sürpriz oldu o zaman. 10. yıl plan yaparken o zaman bize aslında bu sürprizi yapmış.
Ya sen söyle ya.
Çok iyi gizledin değil mi? Vallahi. Normalde ne zaman öğrendin?
2 gün önce öğrendim. Yani buraya gelmeden 2 gün önce öğrendim.
Plan yaptığımızda haberin yoktu öyle mi?
Hayır yoktu asla. Hatta ben ufak bir şey ağlıyordum.
Son bir aydır bir gergindin değil mi?
<chuckles> Hatta herkes hani ne oluyor falan diye. Ben de niye bu kadar sinirliyim diye kendime kızıyordum. Abla dedi hani sen bir test baktır. Hatta test yoktu evde. Bana gönderdiler. Tayfun gidip aldı ama Tayfun'a da söylemedik. Sonra baktım çift çizgi <chuckles> şok oldum.
Pozitif.
Sonra dedim ki Özlem kendine gel. Demek ki sinirim bundan dolayıymış. Ben de daha çok rahatladım ama tabii böyle bir şey asla aklımda yok. Ondan sonra bir özel hastanede gidip kan verdik. 6 haftalık gebelik.
Kanı verdiniz. Zaten öyle olur ya.
Ama kalp atışını duymadık daha.
Bir hafta.
Hadi bakalım. Çok teşekkür ederiz Mücahit Bey.
Vallahi çok mutlu oldum. Gerçekten.
Bu anımıza siz de şahit oldunuz.
Evet.
Bu arada senin hediyen şeyde gölgede kaldı.
Fransa.
Pek kalmasın Tayyar Bey.
<laughs> Özlem Özlem.
Teşekkür ederim. Beğendiğim yüzüğü almışsın.
Evet, bunu çok beğenmiştim.
Beğenmiştim zaten. Teşekkür ederim. Evet Tayyar Bey.
Evet o zaman bombayı patlattın gerçekten.
Ya aşk olsun Tayyar Bey.
Bombayı verdin elime ya. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
<laughs> Çok mutlu olduk, çok. Çok mutluyum. Dördüncü çocuğu arkadaşlar hep düşünüyorduk. Belki zamanlama bir tık erken olabilir ama bunda da bir hayır var.
Hayatım.
Yani kontrolsüz değil. İstiyorduk zaten ve zamanı bırakmıştık aslında. İnşallah bir arada büyürler, arkadaş olurlar, daha iyi olur bu şekilde.
Evet hayatım.
Yakın yakın olması. Bir aydır gerçekten inanılmaz gergindim, inanılmaz şeydi. Ben dedim ne oldu? Bir Ela'nın gebeliğini de çok gergin, hatırlıyor musun?
Ela'nın gebeliğine benzetti.
Zaten Ela ile aynı zamanda doğacaklar.
Ben aslında o şeyi İbrahim Bey'e verdim belki. O dönem çok gergindi falan. Çünkü çok erken daha.
Evet.
Sütün koruması gerekir. Emziriyorsun ama korumuyor.
İşte son bir aydır Mira emmedi.
Emmedi. Ah emseydi.
Hiç istemedi. Hayır kendisi bence o bir şeyler fark edip emmedi.
<laughs>
Çünkü sütün tadı acıyor diyor derler ya.
Ha, dediğin gibi isteyerek olan gebelik. Öyle anlaşılmasın.
Doğru.
Sadece zaman olarak bu kadar erken bekliyor muyduk? Erken beklemiyorlar o zaman. Yani gerçekten bu doğurganlık arasında tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok mutlu olmamız gerekiyor. Çok güzel bir haber. Biz Paris'e gidelim, gezelim derken bak ne planlar oluyor değil mi arka planda?
Evet.
Güzel güzel hediyelerimizi verdik arkadaşlar. Otelimize geçelim, kahvaltımızı yapalım.
Paris'te son 2 gün diyelim.
Paris'te bugün de buradayız. Yarın akşam dönüyoruz artık.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ben biliyorum sabah başlatmıştım Tayyar Bey.
Benim çektiklerim peki öncesinde.
Ondan sonra seni çektiğin orada haberin yoktu. En son burada sürprizi öğrendim.
Çok güzel
Hayatımda yaşayabileceğim en özel anlardan biriydi.
biri oldu.
Nasılsın peki? Nasıl hissediyorsun?
İnanılmaz heyecanlı ve çok mutlu.
O zaman burada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Cinsiyet tahminlerinizi yorumlara yazın. Ben 9 ay sonra açıklama kararı aldım bu arada.
Biz de 9 sonra mı öğrensek acaba?
Biz de öyle öğrenelim bence Tayyar Bey. Ama tahminlerinizi yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hadi bakalım.
Hoşçakalın.